Bunun yanında Temu'nun iki bin yirmi üç yılının son çeyreğinde Türkiye'ye girmesi ve çok agresif reklam politikaları ve çok agresif fiyatlamalarla beraber Türkiye'ye hedef alması, tabii bu kuru da e, enflasyonu da dikkate aldığında çok rekabetçi fiyatlarıyla beraber bunu sunuyorlar. Bu dengeyi değiştiren unsur oldu.
Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türkiye'de biz Türk yurttaşların canını inciten bir konu. Ha, çok net söylüyorum. Türk esnafı mı, Türk soyguncusu mu? Türk girişimcisi mi, Türk soyguncusu mu? Anlamadım gitti. Video izlediniz. Videoda bir Türk sanal satış şirketinin kurucusu, yöneticisi diyor ki gümrük kapılarını kapatın, rekabet edemiyoruz. Neden rekabet edemiyor? Onu da söylüyor. Diyor ki işte gelen ithal mallar bizim burada mallarımızı satışımıza engel oluyor. Bizim bin liraya sattığımızda onlar iki yüz liraya satıyorlar. Şimdi çıplak gözle baktığımızda, çıplak kulakla bunu dinlediğimizde bu girişimci yurttaşımız yerden göğe kadar haklı. Türkiye derhal ithalat politikalarını değiştirmeli, Türk girişimcilerin önünü açmalı. Ki bunu her devlet yapıyor. Kendi girişimcisini, sanayicisini ve yatırımcısını koruyor. Korumak zorunda, yoksa devlet ayakta durmaz. Doğru mu? Doğru. Peki bu beyefendiye ve ithalata karşı çıkan, ithalatı engellemek için gümrük duvarlarını örelim diyenlere tek bir soru soracağım. Tek bir soru. Sattığınız ürünler Türk malı mı? Çin'den ve Çin'in Tayvan, Kamboçya, Vietnam gibi ülkelerde kurduğu fabrikalarda üretilen mallar mı? Tek soru bu. Efendim? Cevap yok değil mi? Evet, bunların getirdikleri ürünlerin neredeyse tamamı Çin'den ithal ürün. Bakın bu Çin ithal, Çin ürünlerinin ithalatını yapan bazı kişiler bildim. Tanıdım. Yani tanıdım derken dost olmadım. Şahit oldum vallahi billahi. Şangay'da, Guangzhou'da, Hong Kong'da üç yer şu anda aklıma gelen. Ve bunlar inanın on liraya, bir liraya aldığı malı Türkiye'de tüketiciye on liraya satıyorlardı. on liraya aldıklarını inanın bin liraya satıyorlardı. Çok affedersiniz direkt bize çakıyorlardı. Dediğim gibi Hong Kong, Guangzhou ve Şangay. Bunlara şahidim, defalarca şahit oldum. Bakın yıllar önce Hong Kong'a yolum düştü. İş gereği. Yani dedim buraya gelmişken benim bin milimetrelik teleobjektifim vardı. Bayağı eskimişti, şey yıpranmıştı e, artık şeyleri e, nasıl söyleyeyim anlaşılabilir. Camları yerinde oynamaya başlamıştı. Şeyler gevşemişti. E, kristalleri. Dedim ki bunu değiştireyim. Çok pahalı arkadaşlar. Yani çok çok pahalı bir ürün. Dedim buraya gelmişken e, bunu değiştireyim. Hong Kong'dayım ve bütün dünya gazetecilerinin kullandığı iki markadan birisini kullanıyoruz. Savaş ve terör bölgelerinde biz bütün gazeteciler iki marka kullanırız. Bir, çok sağlamlar. İki, her ülkede prestij de olsa bir mağazası var. Bu iki e, elek, şey, e, optik şirketini, fotoğraf ve optik şirketini. Hong Kong'daki resmi mağazasına girdim. Hatta mağazanın yerinde söyleyeyim arkadaşlar, Hong Kong'a gideniniz olursa orada cami var, Pakistanların kurduğu. Camiden, camiyi solunuza alın. Böyle yedi yüz metre falan yukarıda sol tarafta bir A V M'nin giriş katı, çok müthiş klas bir mağaza. Şimdi girdim içeri, teleobjektif fiyatına baktım. Kulaklarıma dedim ki şey, o tezgahtar kız geldi, ilgilendi. Bu fiyat doğru mu dedim. Kız şaşırdı, evet dedi. Arkadaşlar benim ne kadardı? on sekiz bin liraya aldığım teleobjektif o günkü fiyatlarla on sekiz bin liraya. Hong Kong'da o gün dolar da bir buçuk lira falan, bir, bir, bir lira civarında, bir buçuk iki lira arası. Ne kadardı biliyor musunuz? sekiz yüz dolar. Yani bin bin iki yüz lira para. Şok oldum yani. Bire, ne bu ya, bu bire on kat. Ve sonra geldim Türkiye'ye, işte alışveriş yaptığımız biz gazetecilerin Hayyam Hanı var. Sirkeci'de Hayyam'a gittim. Arkadaş alışveriş sürekli malzeme tamire götürdüğümüz malzemeler bozulunca yani bizim yani dükkanı kapattı gitti. Arkadaşımız, dostumuz yani tamirci. Abi dedim sana bir şey söyleyeceğim. Eski objektifimi götürdüm, kristalleri kurtarabilir miyiz diye. Dedim bak bunu aldım. O hayırlı olsun, kaça aldın dedi. Dedim bin iki yüz lira. Şaka yapıyorsun. Vallahi bin iki yüz lira dedim. sekiz yüz dolar aldım. Nereden aldı? Çalıntı malı mı? Yok abi, faturası falan var dedi. Fatura Çince şey falan geliyor. Aa, Hong Kong'dan dedi. Oralar öyle. Abi niye bizi bugüne kadar uyarmadın? Biz gidip oradan buradan esnafına. Erdal dedi, buranın kuralı o. Bakın sekiz yüz dolarlık yani bin iki yüz T L'lik malı bana İstanbul'da ve biz bunların düzenli müşterileriyiz. on sekiz bin liraya çaktılar.
Bu ithalatçılar böyle. Peki kardeşim, adam diyor ki işte adını da veriyor. Temu diyor işte bizim bin liraya sattığımızı iki liraya, iki yüz liraya satıyor. Kardeş, Temu Çin'den malı Türkiye'ye gönderiyor. Ve öyle şeyle de değil. Kargo parası daha yüksek oluyor. Kargoyla gönderiyor. Ve burada iki yüz lira sattığı maldan para kar elde ediyor. Sen o malı, aynı malı niye bize bin liraya satıyorsun? Niye bize bin liraya satıyorsun? Sebebini söyle. Bak çok açık söyleyeyim. Bunu demek istiyor o beyefendi veya onun gibiler. Gümrük kapılarını öyle bir kapatın ki içeride kalanları istediğimiz gibi söğüşleyelim. Yani bu vatandaşımızı istediğimiz gibi söğüşleyelim. Çin'den on liraya getirdiğimiz dandik malları bin liraya rahat rahat vatandaşa, çok özür dileyerek söylüyorum, iteleyelim. Türk girişimcisi bu arkadaşlar neden ben plastik bir saat içinden on kat daha pahalıya satıyorum sorusunu kendisine sormak yerine ticarete yasak koydurmanın peşinde. Ve maalesef özellikle bizim şu an Ömer Bolat döneminde düzeldi. Bizim Ticaret Bakanlığımız, bizim devlet bu lobilerin isteklerine göre hareket ediyor. Du. Ama Ömer Bolat piyasadan gelen biri olduğu için siyasi değil. Ticaret Bakanımız Ömer Bolat piyasadan geldiği için bunları yemez diye düşünüyorum. Ama ne olur ne olmaz bu, bu, bu baskı lobileri bakanlıktaki bürokratları da harekete geçirip Bakan Bey'i ikna edebilirler mi bilmiyorum. Şimdi böylesine vatandaşını soyan tüccarın olduğu bir ülke kalkınır mı ya? Benim on liraya alacağım bu malı bana yüz liraya satıyor. E ben o geriye kalan doksan liraya belki bir şey yapacağım. Para cebimde dursa. Bir üretim ayıracağım, belki bir şey yapacağım. O yok. Bu ülke nasıl kalkınacak? Yani sakın ha bire aldığın Çin malını yüze satan bu lobiye devlet prim vermesin. Sattıkların ürünlerin yarısı, bakın kendi mağazasında, sanal mağazasında sattığı ürünün yarısı Türk malı olsun. Yemin ediyorum yedi yirmi dört bu lobinin yanında yer alacağım. Yarısı Türk malı olsun ya. Yok ama öyle değil. Çin malını alıp üzerine Türkçe marka ismi koyuyorsun, al sana Türk markası deniyor. Marka Türk marka ama mal kimin? Mal nerede üretildi? Çin, Tayvan, Kamboçya gibi gibi Vietnam.
Yani marka Türk, malın kendisi Çinli. Ve ondan sonra diyorlar ki o yabancı şey şirketlere, büyük şirketlere izin vermeyin. Onlar içeride satmasın. Onların iki yüz liraya sattığını biz bin liraya çakalım millete. Bakın Temu da on liraya mal ediyor ama iki yüz lira satıyor. Hadi bunların yanında insaf. O da insafsız. Kargo margo falan koysun. on lira malı, on lira aldığı malı elli liraya satsın. Vergisi, kargosu, çalışan ücreti falan düşersiniz elli lira. Tamam, normal. O da çakıyor. Bunlar olmasa Temu'dan da millet almaz. Yeter artık bizi soyduğunuz ya. Vallahi billahi o günden bu yana, o günden bu yana iki binlerin başındaydı. Ee, Erdoğan geldi, ekonomi rahatladı falan. Döviz T L dengesi çok iyi sağlandı, parite çok iyi gidiyor. sekiz yüz dolara benim aldığım, bin iki yüz lira aldığım malı siz burada bana on sekiz bin liraya çaktınız. Sadece bana değil, bütün meslektaşlarımıza. Ya vallahi tanıdığım tanımadığım bütün gazetecilere söyledim. Çocuklar şöyle. Herkese ve herkes aldı ve o günden bu yana emin olun gazetecilerin yüzde doksanı, dışarıda çalışan yüzde doksanı hiçbir şekilde burada mal almıyor. Kim zarar etti? Siz zarar ettiniz. Bu tür uyanıklara karşı dikkatli olalım. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.